Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfak menümüzde bir tavuk şiş var arkadaşlar. Tavuk şişimizi yapmadan önce tavuğumuzu biraz sosta dinlendireceğiz arkadaşlar. Onun için de küçük bir hazırlık yaptım. Hadi gelin tavuklarımızı doğrayıp sosa batıralım, sosta dinlendirelim. Sonra yavaş yavaş tavuk şişimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, ben hazır tavuk aldım. 600 gram kadar var. Tavuk göğsünüz ne kadar çoksa tavuktaki baharatları, malzemeleri ona göre artırabilirsiniz. Ben şöyle tavuğumu koyuyorum. Şunu da şöyle tekrar bırakayım. Yavaş yavaş tavuğumuzu doğrayalım. Size hangi boyutlara doğradığımı da göstermiş olurum. Ve ben sonra hızlı bir şekilde doğrayıp sizi sıkmadan, bekletmeden gelmiş olurum geri. Şöyle arkadaşlar, ben çok büyük sevmiyorum. Küçük de olmaması gerekiyor. Aslında tam orta boy olması gerekiyor. Tavuk şişinizde tabağınıza şık durması için. Ben şöyle doğradığım tavuk göğsünü şöyle doğrayıp tabağıma alacağım. Daha sonrasında bunları güzelce marine edeceğiz arkadaşlar. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra, hatta daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Öğlen yapıp hazırlayıp akşama hazır edebilirsiniz. Akşama hazır olmuş olur tavuğunuz. Zaten çok kısa sürede pişiyor. Yani arkadaşlar şu ayarda gayet iyi oluyor. Ben tavuğumu doğrayıp geliyorum arkadaşlar. Sizi sıkmadan hazır etmiş olacağım. Evet arkadaşlar, ben tavuklarımı hızlıca doğrayıp geldim. Şimdi tavuklarımızın bir diğer aşamasına geçelim. Tavuklarımızı marine edeceğiz arkadaşlar. Şöyle 1 yemek kaşığı salçamız, 2 yemek kaşığı da yoğurdumuz var arkadaşlar. Şöyle yoğurdumuzu ve salçamızı, tavuğumuzu ekleyelim. Burada baharatlarımız var arkadaşlar. Tuz, pul biber, <clears throat> kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, köri ve çeşitli baharat çeşnisi, hani kızartma çeşnisi olarak satılan baharatımız var arkadaşlar. Onu da şöyle ilave edelim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Onu da böyle güzelce üzerine gezdirelim arkadaşlar.
Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Ve burada da 2 diş kadar sarımsak var. Sarımsak severliğinize bağlı arkadaşlar sarımsağın adet oranı. Ama 2 diş bu yemek için, bu ölçüler için gayet ideal. Ama daha çok severler için daha çok, az severler için az, hiç sevmeyenler için de olmasa da olur yani. Ama ayrı bir farklı bir lezzet verdiğini düşünüyorum ben. Şöyle biraz da ben su koyacağım arkadaşlar. Çok az. Baharatların iyice karışması için şöyle sarımsak şeyinden koydum. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu yoğurmaya başlayalım. Güzelce bütün baharatların bütün tavuklara geçmesini istiyorum. Şöyle eldivenimi takayım. Güzelce tavuğumuzu yoğuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz bitti. Tavuğumuzu şöyle kenardaki soslarını iyice düzeltelim. Tabağımızı şöyle iyice sosa batsın tavuklar. Eldivenimi çıkartayım. Streç filmleyeceğiz arkadaşlar. Streç film takıp dolabımıza atacağız. Bulabilirsem. Şöyle kapağım var arkadaşlar. Kapağımı kapatıyorum. Ve 1 saat, dilerseniz akşama kadar, yani yemeği yapacağınız saate kadar tavuğunuz, kapatamadım maalesef. Dilediğiniz yemeği yapacağınız saate kadar dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama minimum 1 saat kadar dolapta dinlenmesi gerekiyor. O sosun tavuğa işlemesi ve daha yumuşak ve daha çıtır, daha lezzetli, daha pişmiş bir tavuk elde etmek istiyorsanız en az 1 saat kadar dolapta dinlenmesi gerekiyor. Ama 1 saatten daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Ben şimdi koyuyorum. 1 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuk göğüslerimiz dinlendi. Terbiye oldu. Şimdi şöyle açalım streç filmi. Burada kapya biber ve domates var. Burada yeşil biber var. Burada da çöp şişlerimiz var arkadaşlar. Şimdi bunları takalım. Hazırlayalım. Ben ilk önce domates takmayla başlıyorum arkadaşlar. Şöyle domates takalım.
Tavuktan takalım. Bir adet biber takalım arkadaşlar. Şöyle bir adet tavuk. Kırmızı biber. Takamadım. Şöyle kırmızı biber. Tekrar tavuk. Tekrar yeşil biber. Tekrar tavuk ve kırmızı biber olarak arkadaşlar dizelim. Siz isterseniz daha farklı da nasıl dizmek istiyorsanız dizebilirsiniz. Bu şekilde hazırlayıp tepsime diziyorum. Domatesimi takayım. Tavuğumuzu takayım. Biber. Daha çok da takabilirsiniz arkadaşlar. Daha sık da takabilirsiniz. Daha bol da takabilirsiniz. Daha uzun, daha kısa da takabilirsiniz. Tamamen bu görsel sizin tercihiniz. Benim görselim böyle. Biber, tavuk, kırmızı biber, bir tane daha tavuk. Burada bir tane daha tavuk takalım arkadaşlar. Böyle. Piştiği zaman görsel olarak çok harika bir görsele sahip oluyor. Bir tane daha şöyle pişirelim. Çok kolay arkadaşlar. Hani belki zor görünebilir ama gerçekten hani kolay. Tavuk dinlendiği için de daha kolay pişiyor. Ve hiçbir şekilde bir yağ falan eklemesi yapmayacağız. Bunu böyle şişe takıp direkt fırınımıza süreceğiz. Ve yaklaşık 30-35 dakikada, hatta 20 dakika, benim fırınım 20 dakikada da pişiriyor. Hazır bir yemek oluyor. Şöyle takalım. Bir tane daha takalım. Bir tane daha takalım arkadaşlar. Böyle gelişi güzel. Takalım. Hatta şöyle de arkadaşlar geniş açarsınız hani daha rahat, daha kolay pişer. Şöyle dizelim. Buna domates takmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unuttum domates takmayı. Domatesi en son takacağım. Bu da böyle farklı olsun. Tekrar yeşil biber. Tekrar tavuk. Bu şişleri de her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben marketten aldım. Kasaplardan, mangal şey satan yerlerde falan mevcut. Ben şimdi hepsini takayım arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Ben hızlı bir şekilde takıp geleyim.
Evet arkadaşlar, ben hızlıca tavuk göğüslerimi, tavuk şişlerimi şişime dizdim. Şimdi 180 200 derecede ısıttığım fırınıma şeylerimi atacağım, tavuklarımı ve 30-35 dakika sonra tavuklarımız pişmiş olacak arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Son olarak pişmiş halinde videomuzun son kısmında koyacağım arkadaşlar. Deneyenlere afiyet olsun. Denemeyenler de mutlaka en kısa sürede denesin. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, ondan sonra yorum yapmayı ve yapmamı istediğiniz herhangi bir yemek varsa onu da bana söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Deneyenlere afiyet olsun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tavuk şişlerimiz pişti. Ben onları şöyle servis tabağıma aldım. Bakın efsane görünüyor. Çok harika. Şöyle bir yakından göstereyim. Şöyle arkadaşlar, sunumuyla falan çok harika tabakta yer alıyor. İsterseniz daha da kısa çöp şişlere de kullanabilirsiniz. Yani bunları keserseniz daha hani görüntü güzel durur. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Diğer tariflerim için de eklemede kalın. Abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.